Abi kolay gelsin. Yiyecek bir şeyler var mı ya?
Yok, var.
Ne yiyebiliriz abi?
Şunu alıyoruz.
Yemek yemezsiniz.
Abi ne olacak bu satamaz böyle.
Ben çırağım.
Onun duruşu yeter ya.
Ha, yiyorum ekmek.
<laughs> Şımardı şimdi bak.
Ha, turşu yer misin?
Ondan yana sıkıntı yok. Ama sen de kart geçmiyor. IBAN'ını yollayabiliyor muyuz abi?
Sıkıntı yok, sonra verirsiniz.
Öyle olmaz abi ya. Ben onu kafama takarım, onunla yaşayamam sonra. <laughs>
Şş, kardeşim.
Damak tadında alırsan geri gelirsin.
Tamam.
Benden.
Senden mi Cellat abi?
Benden. Ben sana söyleyeyim, bu çok acı bir sos. Zaten adı üstünde çok acı sos. <laughs>
Sos o kadar acı değil ya.
Ne istersiniz?
Biraz gürültü yapacağız. Pardon.
Evet.
Ters taktım.
Arkana dönük yemek yapıyorsun herhalde.